Merhaba değerli Ulusal Kanal izleyicileri. Bugün yirmi dört Mart Cumartesi, saatlerimiz on sekizi gösteriyor ve Asya'nın Sesi başlıyor. Kore'deki gelişmelerle başlıyoruz. Kore Yarımadası'ndaki sorunların çözümü için Kuzey ve Güney arasındaki diyaloğu artırma adımları atılıyor. Nisan, Nisan ayında Seul ve Pyongyang bir zirve yapacak. Ancak zirve öncesinde Güney Kore Devlet Başkanı Moon Jae-in, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti lideri Kim Jong-un'la yirmi dokuz Mart'ta yüksek düzeyli bir görüşme yapılmasını önerdi.
North Korean dictator Kim Jong-un said the North would
Güney Kore, Kuzey ile yirmi dokuz Mart'ta yüksek düzeyli görüşme yapılması önerisinde bulundu.
also agreed to halt nuclear and missile tests if the U S
Güney Kore Devlet Başkanı Moon Jae-in ve Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti lideri Kim Jong-un arasında Nisan ayında yapılması planlanan zirve öncesinde Seul'den Pyongyang'a bir teklif geldi. Güney Kore Başkanı Moon Jae-in, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti lideri Kim Jong-un'la yirmi dokuz Mart'ta yüksek düzeyli bir görüşme yapılmasını önerdi. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin resmi yayın organlarından Kore Merkez Haber Ajansı'nda barış yanlısı önerilerin Kuzey ve Güney arasında uzlaşma yolunda önemli olduğu kaydedildi. Ayrıca Pyongyang'ın yarımadada gerilimin azaltılmasına yönelik eylemlerinin kendine olan güveninin ve ulusal gücünün kanıtı olduğu belirtildi.
오늘 우리 모두는 근면하고 보람찬 노동으로 성실한 꿈과 노력으로.
Güney Kore'de düzenlenen kış olimpiyatları olumlu bir atmosferin oluşmasını sağlarken başarılı bir diplomasinin de önünü açtı.
This is how you show.
Olimpiyatlardan sonra Nisan'daki görüşme iki Kore arasındaki üçüncü zirve olacak.
if certain conditions are guaranteed.
Bu arada Moon, Nisan sonunda Güney Kore, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ve Amerika arasında üçlü bir zirvede yapılabilir dedi. Eğer gerçekleşirse Amerikan Başkanı'nın Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti Başkanı ile görüşmesi bir ilk olacak.
Ukrayna, Rusya ile ekonomik işbirliği anlaşmasını bozdu. Ukrayna'dan yapılan açıklamada kararın Moskova'nın Kiev'e yönelik kısıtlamalarına tepki olarak alındığı belirtildi.
Dumping the U S dollar, switching to their national currencies for bilateral trade.
Ukrayna, Rusya arasındaki ekonomik işbirliği anlaşması bozuldu. Ukrayna yönetimi, Rusya'nın işbirliği koşullarına aykırı adımlar attığı gerekçesiyle iki bin on bir iki bin yirmi Rusya ile ekonomik işbirliği programını durdurduğunu açıkladı.
Russia is reportedly seeking to increase arms advances to Cairo following the U S decision to halt some weapons deliveries to Egypt following the violent crackdown on supporters of former leader Morsi in twenty thirteen.
Ukrayna Bakanlar Kurulu toplantısında kararın Moskova'nın Kiev'e yönelik kısıtlamalarına tepki olarak alındığı belirtildi.
The visit is a clear signal of
iki bin on bir yılında imzalanan Ukrayna ve Rusya arasındaki ekonomik işbirliği programı, iki ülke arasındaki ekonomik ortaklığın geliştirilmesi için bir yol haritasıydı. Ancak Ukrayna'nın iki bin on altı yılında Avrupa Birliği ile serbest ticaret bölgesine girmesinden sonra Rusya ile işbirliği bozuldu. Kiev ve Moskova birbirine karşı bir dizi kısıtlayıcı önlemler aldı. Ukraynalı siyasi yorumcu Vladimir Fesenko'ya göre ekonomik işbirliği programı da Ukrayna ve Rusya arasındaki ticari ilişkilerin kopma noktasına gelmemesi için sürüyordu. Bu arada Ukrayna'nın Avrupa Birliği serbest ticaret bölgesine girmesinden sonra Avrupa Birliği Ukrayna'dan ithal edilen ürünlerden daha fazla pay alıyor. Öte yandan Rus enerji şirketi Gazprom, Ukrayna'ya doğalgaz satışı ve doğalgaz transitine yönelik sözleşmelerin feshedilmesi için derhal prosedüre başlayacaklarını bildirmişti. Gazprom Başkanı Alexey Miller'a tepki gösteren Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroshenko, sözleşmelerin tek taraflı iptal edilemeyeceğini, aksi takdirde Uluslararası Tahkim Mahkemesi'ne başvuracaklarını belirtmişti.
Я впевнений в тому, що
Rusya ve Ukrayna doğalgaz krizinin ardından dünyanın en büyük sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatçısı Katar, Ukrayna'ya sıvılaştırılmış doğalgaz tedarik etmeye hazır olduğunu bildirdi.
Türk Akımı projesinde takvim ilerliyor. Son açıklama Gazprom Enerji Şirketi'nden geldi. Türk akımında denizden geçen bölümünün yüzde elli üçünün tamamlandığı açıklandı.
Rus doğalgazını Karadeniz üzerinden Türkiye'ye taşıyacak, Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştıracak. Ankara ile Moskova arasındaki stratejik Türk akımı projesi için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Türk akımının denizden geçen kısmının dokuz yüz doksan bir kilometresinin inşası tamamlandı. Bu da boru hattının denizden geçen bölümünün yüzde elli üçünün tamamlandığı anlamına geliyor. Açıklama Türk akımının deniz kısmı inşasını yürüten Gazprom'dan geldi. Gazprom Yönetim Kurulu projenin incelendiği toplantının ardından açıklama yaptı. Türk akımı projesinin belirlenen takvime göre hayata geçirilmeye devam ettiği kaydedildi. Boru hatları Rusya kıyısındaki Anapa kenti yakınlarında deniz altına inip İstanbul'a yüz kilometre mesafedeki Kıyıköy'de Türkiye kıyısına çıkacak. Rusya'da Anapa kıyısından başlayıp Karadeniz altından dokuz yüz otuz kilometre boyunca ilerleyerek Trakya kıyısında Türkiye'ye ulaşacak.
Büyüyen dev Çin ve güç kaybeden Amerika arasında ticaret savaşları kızışıyor. Çin'e karşı Amerika yüzde yirmi beşlik gümrük vergisi getirdi. Pekin'den Washington'un bu hamlesine yanıt gecikmedi. Çin devleti Amerika'dan yapılan ithalata üç milyar dolar ek gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu.
Washington, Pekin'e karşı bir ticaret duvarı daha ördü.
Her şeyin yeniden fiyatlanmasına sebep olacak.
Amerika Başkanı Trump, Çin'den ithal edilecek ürünlere ek yüzde yirmi beşlik gümrük vergisi getirdi. Söz konusu gümrük vergisinin savunma, havacılık, bilgi teknolojileri ve imalat sektörüne yönelik olması planlanıyor.
Çin'le Amerika arasındaki ticaretin çok az bir kısmı, beş yüz altmış beş milyar dolar ticaretleri var. İki, iki ülkenin kendi aralarındaki e, ticaret hacmi. Buradaki altmış milyar dolar bunun yanında tabii ki az bir miktar. Bu daha artarak devam edeceğini düşünüyorum.
Ek vergiyi içeren tasarıya Trump imzasını attı. İmza öncesi konuşan Trump, Çin'i bir dost olarak gördüklerini söyledi. Amerika Başkanı ancak buna rağmen Amerika'nın Çin karşısında verdiği ticaret açığının kontrol edilemez seviyelere ulaşması nedeniyle bu adımı atmak zorunda olduğunu ifade etti.
Miktarın az olmasına rağmen etkisinin çok yüksek olacağı bir e, ortama girdi. Dolar fiyatlarında ve euro fiyatlarındaki dalgalanmadan da ortaya çıktı.
Pekin ise Washington'ın hamlesini yanıtsız bırakmadı. Çin Ticaret Bakanlığı, Amerika'dan yapılan ithalata üç milyar dolarlık ek gümrük vergisi uygulanacağını açıkladı.
Çin buna üç milyar dolarlık çok küçük bir şeyle cevap vermiş.
Bakanlık açıklamasında Çin ticaret savaşı yapmak istemiyor ama böyle bir savaştan da korkmuyor denildi. Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı, eski Sanayi Genel Müdürü Bülent Esinoğlu, Trump'ın ticaret savaşının fitilini ateşlediğini söyledi.
Şundan dolayı dünya ticaretine zarar veriyor. Hem Çin'in hem de Amerika'nın dünya ticaretindeki payları çok yüksek olması dolayısıyla Çin'in aldığı ham maddenin azalması, Amerika'nın aldığı ham maddenin azalması dolayısıyla dünya ticaretini de etkileyecek.
Irak Başbakanı Haydar İbadi, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi'nin Nevruz'unu kutladı. İbadi Nevruz açıklamasında, Kürt vatandaşlarımızı Kürtçe tebrik etmek istiyorum. Kürtçe konuşamıyorum ancak bunu bir ve Birleşik Irak için yapıyorum. Bölünmeye geri dönmek istemiyoruz dedi.
جزئي بدرجة كبيرة عن الملاعب الرياضية العراقية
Bağdat yönetimi Nevruz dolayısıyla iki günlük resmi tatil ilan etti.
واستتباب الأمن
Irak Başbakanı Bağdat'ta düzenlediği haftalık basın toplantısında bölgesel yönetimin Nevruz'unu kutladı. Konuşmasında Irak'ın birliği vurgusu yaptı. Haydar İbadi, Kürt vatandaşlarımızı Kürtçe tebrik etmek istiyorum. Kürtçe konuşamıyorum ancak bunu bir ve Birleşik Irak için yapıyorum. Bölünmeye geri dönmek istemiyoruz dedi.
جزئي بدرجة كبيرة عن الملاعب الرياضية العراقية.
İbadi'nin Erbil'e peşmerge ve memur maaşlarının ödeneceğini bildirdi. Memur maaşlarının bir bölümünün ise Erbil'in kendi petrol gelirinden karşılanmasına karar verildi. Bağdat yönetimi ayrıca Eylül referandumu sonrasında bölgesel yönetimin uluslararası uçuşlara kapatıldığı havalimanının yeniden açılmasına karar verdi.
Aylar sonra ilk kez Erbil'e direkt uluslararası uçuş yapıldı. Suudi Arabistan'ın Cide kentinden ve Dubai'den birer uçak Erbil'e sefer düzenledi. Irak Bölgesel Yönetimi'nin Eylül'de düzenlediği bağımsızlık referandumuyla gerilen Erbil-Bağdat arasındaki ilişkiler yeni bir döneme giriyor.
Başbakan Binali Yıldırım da bundan, bundan böyle Türkiye'den veya Avrupa'dan Erbil'e sivil amaçlı ticari uçuşlar gerçekleştirilebilecek demişti. Ancak bu sadece Erbil'le ilgili, Süleymaniye'ye herhangi bir uçuş gerçekleşmeyecek diye konuştu. Biliyorsunuz T S K'nın Afrin şehir merkezine girmesinden sonra Süleymaniye üç günlük yas ilan etmişti. İsrail askerlerine tokat attığı için gözaltına alınan Filistinli Ahed Tamimi sekiz ay hapis cezasına çarptırıldı. on yedi yaşındaki Tamimi bir İsrail askerini tokatladığı videonun internet üzerinden yayılmasının ardından Filistin'in cesur kızı lakabını almıştı.
Ihrer blonden Lockenmähne wirkt Ahed Tamimi nicht
Filistin'in cesur kızı Ahed Tamimi sekiz ay hapis cezası aldı.
als Ikone im Kampf gegen die israelische Besatzung.
İsrail askerlerinin on beş yaşındaki Filistinli kuzenini başından vurarak ağır yaraladığını öğrenen Tamimi, İsrail askerlerine tokat atmıştı. Bu sebeple Aralık ayından beri gözaltında tutulan Tamimi'nin sekiz ay hapis cezası almasının yanında beş bin şekel yani beş bin altı yüz Türk lirası para cezasına çarptırıldı.
Strong and her fire is very high.
Mahkemeye elleri kelepçeli ve ayaklarından zincirlenmiş şekilde getirilen on yedi yaşındaki Ahed Tamimi, gazetecilere işgal altındayken adalet olmaz diye bağırdı. Ahed'in babası Bassem Tamimi, Avrupalılar sarışın ve mavi gözlü kızımızı gördüğünde sarsılıyor. Çünkü kendi çocuklarını görmüş oluyor. Bu durum uluslararası toplumda Filistin'e karşı olan basmakalıp görüntüyü kırdı diye konuştu.
She had a program reading, studying and uh,
Ahed Tamimi'nin davası dünyada büyük yankı uyandırmış ve duruşmalara yabancı ülkelerin diplomatları da gözlem için katılmıştı.
sechzehnjährige gilt vielen Palästinensern als Ikone im Kampf gegen die israelische Besatzung im Westjordanland. Das Mädchen ist in den vergangenen Jahren immer wieder handgreiflich geworden gegen
Uluslararası Af Örgütü de Ahed Tamimi'nin davasına dikkat çekmişti. Af Örgütü, Filistinli genci Amerikalı siyahların hak mücadelesinin sembol ismi Rosa Parks'a benzeterek Filistin'in Rosa Parks'ı ismini kullanmıştı.
Dünyada çalışma saatinin ortalamanın üstünde olduğu Güney Kore'de fazla mesailerin azaltılması hedefleniyor. Bu amaçla başkent Seul'da fazla çalışan memurların bilgisayarı belli bir saatten sonra kapatılacak. Ancak kamu çalışanlarının yüzde altmış yedisi kendilerinin bu uygulamadan muaf tutulmasını istiyor.
Convince its workers to
Güney Kore, dünyada en fazla çalışma saatinin olduğu ülkelerin başında geliyor.
As the relative of a Karoshi victim.
Kamu görevlileri yıllık ortalama iki bin yedi yüz otuz dokuz saat çalışıyor. Bu süre gelişmiş ülkelerdeki ortalama mesai süresinden bin saat daha fazla.
Today is her twenty-eighth visit in thirty.
Güney Kore fazla çalışma saatlerini engelleyecek ilginç bir uygulamaya imza atıyor. Kamu görevlilerinin fazla mesai yapmalarını engellemek için çalışanların bilgisayarlarının cuma günü akşam saatlerinde kapatılacağı belirtildi.
Not always recorded by employers.
Uygulama şimdilik sadece başkent Seul'de yürürlüğe girecek. Yeni uygulamayla kamu görevlilerinin çalışma saatleri aşamalı olarak düşürülecek.
Victims suffer heart attacks, strokes.
Uygulamaya göre Mart sonuna dek kamu çalışanlarının bilgisayarları yerel saatle yirmi sıfır sıfırda kapatılacak. Mayıs ayından itibaren ise her cuma günü kamu görevlileri on dokuz sıfır sıfırda bilgisayarlarını kapatarak iş yerinden ayrılacak.
The manager makes sure that all
Seul yönetimi bu uygulamayla memurlardaki fazla çalışma kültürünün önüne geçilmeye çalışıldığını açıkladı.
introduced four years ago, the firm has reduced overtime,
Yeni düzenlemeye rağmen kamu çalışanlarının yüzde altmış yedi virgül biri kendilerinin bu uygulamadan muaf tutulmasını istiyor.
paying overtime, but it'll apply only to
Güney Kore Meclisi bu ay başında çıkardığı yasayla haftalık çalışma saatini altmış sekizden elli ikiye düşürmüştü.
But the new law isn't expected to pass until next year.
Suriye'nin buğday çeşitleri Türkiye'de hayat bulacak. Suriye'deki iç savaş nedeniyle kaybolmaya yüz tutan on yedi buğday çeşidi Gaptaim ve Katar Kızılay'ı işbirliğiyle Şanlıurfa'da ekilecek.
Suriye'deki iç savaş tarımı da etkiledi. Milyonlarca insanın ülkeden göç etmesi sonucu tarım arazileri ekilemez oldu ve ülkedeki yerli tohumlar kaybolmaya yüz tuttu. Suriye'de ekimi yapılamadığı için kaybolmaya yüz tutan on yedi buğday çeşidi Şanlıurfa'da ekimi yapılarak üretime kazandırılacak. Ülkedeki buğday tohumlarının tamamen yok olmaması ve tekrar üretime kazandırılması amacıyla harekete geçen Güneydoğu Anadolu Projesi Tarımsal Araştırma Enstitüsü Merkezi ve Katar Kızılay'ı işbirliği yaparak on yedi buğday çeşidini Türkiye'ye getirdi. Buğday tohumları GAPTİM tarafından Suriye sınırına yakın arazilerde toprakla buluşturuldu. Hasadın ardından elde edilecek tohumlar tekrar üretime kazandırılması amacıyla Suriye'deki halka dağıtılacak. GAPTİM Müdürü İbrahim Halil Çetiner Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada hasattan sonra üretilen buğdayın tohum olarak tekrar Suriye'ye gönderileceğini belirtti.
Yine Katar Kızılay'ı aracılığıyla Suriye'ye götürülecek ve e, Suriye'deki e, yerel halk kaybolmaya yüz tutmuş olan bu çeşitleri e, tekrar tarımda kullanmış olacak. E, bu boşluğu bu şekilde doldurmuş olacaklar ve e, insanlık için önemli olan buğday korunmuş olacak.
Suriye'de yirmi üç yirmi dört buğday çeşidi bulunduğu belirtildi. Çetiner üç yıl devam edecek proje kapsamında diğer tohum çeşitlerinin de Türkiye'ye getirilerek ekimini yapmayı planladıklarını kaydetti.
yirmi üç Mart bin dokuz yüz kırk yılında Pakistan bağımsızlığını kazandı. Pakistan'ın milli günü hem İstanbul'da hem Ankara'da kutlandı. Şimdi gösterileri ve diplomatik kabulleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Pakistan'da her yıl yirmi üç Mart Pakistan Milli Günü olarak kutlanıyor. Pakistan'ın Milli Günü İstanbul'da da kutlandı. İstanbul'da Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan on beş Temmuz şehitler, Fatih Sultan Mehmet ve Yavuz Sultan Selim köprüleri yirmi üç Mart'ta Pakistan Milli Günü dolayısıyla Pakistan bayrağı renklerinde ışıklandırıldı. Köprüler yirmi üç Mart gecesi boyunca Pakistan bayrağını sembolize eden yeşil ve beyaz renklerle ışıklandırıldı. Ankara'da ise Pakistan Milli Günü dolayısıyla Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Sirus Seccad Gazi'nin ev sahipliğinde bir otelde resepsiyon düzenlendi. Resepsiyona Milli Savunma Bakanı Nurettin Canikli ve Başbakan Yardımcısı Recep Akdağ'la Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın yanı sıra başkentteki misyon şefleri ve askeri ateşeler katıldı. Milli Savunma Bakanı Nurettin Canikli, Pakistan ve Türkiye gerçek anlamda herhangi bir şartla sınırlandırılmaksızın iki kadim dosttur. Pakistan halkı Türk halkının diğer yarısı, Türk halkı da Pakistan halkının diğer yarısıdır diye konuştu. Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Sirus Seccad Gazi de Türkiye kardeşliği devletler arası ilişkilerle paralel değil. Bu öyle kalpten kalbe bir ilişki ki zaman içinde sınırları ve coğrafyaları aştı dedi.
Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeniden Asya'dan yepyeni haberlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.